Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar.
Olsan şarkıları durduramazsın. Notalar bir kez gökyüzüne bırakıldığında artık kimsenin hükmünde değil. Alır başlarını giderler. O yüzden yattığın yerde hiç mi hiçbir şeye canını sıkmayacaksın. Ferman padişahınsa dağlar senindir. Alkışı duydun, ihaneti gördün, suyunu kazandın da içtin, ekmeğini böldün de yedin. Hiç olmayacak düşler de kurdun. Gülünç, acemi, çocuksu. Sen bir ceviz ağacısın Gülhane Parkı'nda. Ne sen bunun farkındasın ne de polis farkında. Şimdi hayattan, geçmişteki günlerden bir teselli aradığımda senin resmine bakıyorum. Başını alıp gitme ne olur. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle. Çok iyi biliyorum. Sen herkes gibi değilsin.
Sen çok gençsin yavrum. Hayat ümit neşe dolu. Mutlu günler vaat ediyor sana yıllar ömür boyu.
Katolikim der yani. Bana da birisi gelip Cem sen kimsin derse Türk'üm ve Müslümanım diye, diyebilmeli mi? Bundan da gocunulmamalı yani. Bu benim kimliğim.
Mapusu damlarına öğüt vereni bol olur. Toplasam o öğütleri buradan köye yol olur.
Onun şarkılarında halk vardır. Ezilen de, işçi de, seven de, sevilen de. Kısacası Cem Karaca halktı, Anadolu'ydu.
İşçisin sen işçi kal, giy dedi tulumları.
Allah yar, tamirci çırağı, namus belası, resimdeki gözyaşları onun efsanelerinden sadece birkaçı.
Deniz üstü yelkenden ey canım.